Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aziz dizisini izlemek için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi izlemeler. Efnan çok sevinçli halde Nine'ye söylüyor ki Nine, Aziz beni babamdan istedi ve babama dedi ki ben Efnan'la evleneceğim. Ve babam beni Aziz'e verdi. Aziz sinirli halde Efnan'ın yüzüne bakarak hayır böyle bir şey yok, ben seni babandan kurtarmak için böyle söyledim. Seni bura yeni hizmetçi kimi tuttum. Ve Efnan çok hayal kırıklığına uğradı. Aziz de Dilruba karşılaşanda Dilruba Aziz'le konuşuyordu. Efnan'la evlenecek misin? Aziz de dedi ki hayır, Efnan benim evimin hizmetçisi ve yine Efnan'ın kalbini kırdı. Arkadaşlar bu tür videoların olması için izlemede kalın. İyi izlemeler.